Merhaba arkadaşlar, ben Halile Hoca, Coğrafyanın Özü kanalına hoş geldiniz canlarım. Bu bölümde neler öğreneceğiz? Öncelikle ona bakalım. Coğrafi konum nedir? Mutlak ve matematik konum, özel ve göreceli konumu öğreneceğiz. Paralel enlem, meridyen boylamlarının özelliklerini öğreneceğiz. Yerel saat nedir, nasıl hesaplanır bunu öğreneceğiz. Saat dilimleri, ulusal ortak saat kavramlarını ne yapacağız arkadaşlar? Öğreneceğiz. Peki hocam ÖSYM'de çıkma ihtimali nasıl olan bir konu? Düşük ama temel bir konu olduğumuz için bu konuyu iyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, coğrafi konumun tanımıyla başlıyoruz. Bir noktanın veya bir bölgenin dünya üzerindeki konumuna ne diyoruz arkadaşlar? Coğrafi konum diyoruz. Matematik konum ve özel konum başlıkları adı altında ne yapacağız bunları? İnceleyeceğiz canlarım. Şimdi matematik konuma bakalım. Dünya üzerindeki herhangi bir yerin ekvatoru ve başlangıç meridyenine olan uzaklığına biz ne diyeceğiz? Matematik konum diyeceğiz. Aslında bizim sahip olduğumuz enlem ve boylam derecesi ne yapacak arkadaşlar? Matematik konumumuzu oluşturacak. Türkiye için bakalım. Türkiye ekvatorun kuzeyinde ve başlangıç meridyeninin doğusunda yer alan orta kuşak ülkesidir diyoruz. otuz altı kırk iki kuzey enlemleri arasında, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında ne yapar diyoruz? Yer alır Türkiye. Türkiye'nin bu konumu değişir mi hocam? Değişmez, mutlaktır diyeceğiz. Özel konuma baktığımızda bir bölgenin kıtalara, denizlere, dağ sıralarına, boğazlara ya da komşu ülkelere, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına göre ya da ortalama yükselti özelliklerine göre ne yapar? Oluşan konumudur diyeceğiz arkadaşlar. Yani tamamen kendisine has olan özelliklere biz ne diyeceğiz? Özel konum demiş olacağız. Matematik konumu neler oluşturur hocam? Paraleller, enlemler, meridyenler ve boylamlar. Şimdi bu sisteme ne diyoruz? Koordinat sistemi diyoruz. Hemen paralel ve enlemlerle ne yapacağız arkadaşlar? Başlayacağız. Paralellerimize bakalım. Paraleller dünyayı doğu batı yönünde ekvatordan kutuplara doğru çizen hayali çizgilerimizdir diyeceğiz. En büyük paralel dairemiz ekvatordur. Başlangıç paralelimiz. Ekvatordan kutuplara doğru ne yapar diyoruz? Paralellerin çevre uzunlukları azalır. En son kutuplarda nokta halini alır diyoruz arkadaşlar. Birer derece aralıklarla çizilmiştir. Kuzeyde doksan tane, güneyde de doksan tane, toplamda yüz seksen tane paralel dairemiz vardır. Ee, evet, dünyanın şeklinden dolayı dedik, ekvatordan kutuplara doğru e, paralel e, dairelerin çevre uzunlukları ne yapar diyoruz? E, daralır diyoruz. Evet, kuzey-güney yönlü aralarında her birinin aralarında yüz on bir kilometre mesafe vardır. Enlem ya da paralel derecelerini bildiğimiz iki noktanın arasındaki kuş uçuşu uzaklığını bu şekilde kolaylıkla ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz arkadaşlar. Enleme bakalım. Aslında enlem de paralel gibi aynı şey. Enlemde e, sadece arkadaşlar ne yapıyoruz? Derece, dakika, saniye olarak ifade ediyoruz. Daha ne daha ayrıntılı bir noktayı daha ayrıntılı ifade ediyoruz. Ekvatora olan uzaklığını daha ayrıntılı olarak ifade ettiğimiz için bu şekilde e, ne yapacağız? Öğreneceğiz canlar. Evet, şimdi enlem etkisi denilen bir başlığımız var. Hocam nedir bu enlem etkisi? Güneş e, ışınları gölge boyunu etkileyen ya da şöyle söyleyelim aslında dünya üzerinde kuzeyde ya da güneye doğru ilerlediğimizde kuzey-güney yönlü bir ilerleme yaptığımızda değişen özelliklere enlem etkisi deriz. Enlemimiz değişirse güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Gölge boyumuz değişir, tuzluluk oranı değişir, yer çekimi değişir, çiz-, çizgisel hız değişir diyoruz. Aynı zamanda enlem etkisi eşittir dünyanın şeklinin sonucu da ne diyebiliriz arkadaşlar? Diyebiliriz canlar. Aynen öyle. Temelde zaten küresel olduğu için bu değişiklikler yaşandığı için ne diyeceğiz? Enlem etkisi eşittir dünyanın şeklinin sonucu. Şimdi burada bir tane daha başlık var. Enlem ve boylam dereceleri aynı fakat farklı yarım kürelerde yer alan e, merkezlerde neler olur? Ne gibi özelliklere sahip olurlar? Hemen bunu bir görsele dönüştürelim. Atıyorum birisi yirmi kuzeyde yer alsın, diğeri de yirmi güney enleminde ne yapsın? Yer alsın. İkisi de on derece doğu boylamı üzerinde yer alsın. A ve B noktası olsun. Şimdi bu A ve B noktasının neleri aynıdır hocam? A ve B noktasının ekvatora olan uzaklıkları aynıdır. Başlangıç meridyenine olan uzaklıkları nedir arkadaşlar? Aynıdır. Çizgisel hızları ve yer çekimleri nedir? Aynıdır. Ee, iz düşüm alanları ne olacak? Aynı olacak. Ve ekinoks tarihleri dediğimiz tarihlerde, yani güneş ışınlarının ekvatora dik geldiği tarihlerde yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde aynı boylamda yer aldıkları için güneş aynı anda doğar ve batar diyoruz canlarım. Evet, özel enlemlerimiz var. Nedir bu özel enlemlerin oluşmasında etkili olan faktörümüz? Evet, yer ee, nedir? Eksen eğikliği arkadaşlar. Hemen bakalım bu eksen eğikliği neymiş?
Bizim iki kutup noktasını birleştirdiğimiz eksenimize yer ekseni diyoruz arkadaşlar. Evet, bir de neyimiz var? Ek-, ekvator düzlemimiz var, ekvatorumuz var. Bir de dünyanın güneş etrafında izlediği yol ekliptik düzlem ya da yörünge düzlemi diyeceğiz. Şimdi diyor ki size dünya güneş etrafında doksan derecelik açıyla dönmez. Açı alarak döner. Yani yörünge düzlemi ve ekvator düzlemi arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık ne vardır? Fark vardır. Bu da benim kuzeyde ve güney yarımkürede dönencelerimin oluşmasına sebep olur. Kuzeyde yengeç dönencesi, güneyde ise arkadaşlar oğlak dönencesi. Dönence ne demek hocam? Düne-, dönence dünya üzerinde güneş ışınlarının en son dik açıyla alan yer demek arkadaşlar. Yani doksan derecelik açıyla aldıkları en son yer dönencelerdir. Aynı zamanda matematik iklim kuşaklarının da sınırlarını oluştururlar. Tropikal kuşak diyoruz. Şimdi e, yer eksenimizle yörünge düzlemi arasında ise altmış altı derece otuz üç dakikalık farkımız var. Bu da bizim kutup dairelerimizin sınırlarını oluşturuyor. Kutup daireleri altmış altı otuz üç, kuzey kutup dairesi arkadaşlar. altmış altı otuz üç ise güney kutup dairesi diyoruz canlarım. En son yirmi dört saat gece ve gündüzün yaşandığı yerlerdir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Bu şekilde özel enlemlerimizi de öğrendik. Meridyenlerimize bakalım. Meridyen ve boylam. Meridyenler iki kutup noktasını birleştiren, paralelleri dik kesen nelerimizdir? Çizgilerimizdir arkadaşlar. Meridyenlerimizin özelliklerini değerlendirelim. İngiltere'nin Greenwich kasabasından geçen başlangıç meridyenimiz var. Dünyayı iki eşit yarım küreye ayırıyor. Doğu yarımküre ve batı yarımküre olmak üzere. Doğuda yüz seksen tane, batıda da yüz seksen tane, toplamda üç yüz altmış tane meridyen yayımız bulunmakta. Aralarındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru ne yapar diyoruz? Azalır diyoruz. Bu aynı zamanda iki meridyen arasındaki, e, kaplanılan alan, yani iz düşüm alanı da ne yapar? Etkiler diyeceğiz. Ekvatorda iki meridyen arasındaki mesafe, iz düşüm alanı daha fazlayken kutuplarda daha azdır diyeceğiz. İz düşüm alan nedir? Düzleme aktardığınız alan. Haritaya bir bölgeyi düzleme aktardın. Haritaya, harita üzerinde kapladığı alana ne diyoruz? İz düşüm alanı diyoruz. Bu ekvatorda daha fazladır diyeceğiz arkadaşlar. E, sadece ekvator, ekvator üzerinde iki meridyen arasındaki mesafe yüz on bir kilometredir. Bu da hesaplamalarda belki işimize yarayacak. Aralarındaki zaman farkını bilmek önemli. Mesafe azalsa da ekvatordan kutuplara doğru aralarındaki zaman farkı aynıdır. Yani dört dakikadır diyoruz. Boylamlar da meridyenler gibi boyunu olan çizgiler. E, meridyenleri derece olarak ifade ediyoruz. Birer derece aralıklarla çiziliyor arkadaşlar.
Boylamlarda ise derece, dakika ve saniye olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Şimdi boylam denince aslında aklımıza ne gelecek? Yerel saat gelecek. Yerel saat hesaplamalarında ne yapıyoruz? Boylamları kullanıyoruz. Aynı boylam üzerindeki noktaların yerel saatleri aynıdır diyoruz. Yerel saat ne demek? on iki sıfır sıfır güneşin tam tepede olduğu an diyeceğiz arkadaşlar. Gölge boyunun en kısa olduğu an olarak da ne yapabiliriz? Bunu ifade edebiliriz. Ekinoks tarihleri demiştik. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar bu noktalarda diyoruz. Evet, örneğimize bakalım. Haritada e, Rize ve Bingöl merkezlerinin yakınından geçen boylam derecesi gösterilmiştir. Rize ve Bingöl'ün neleri aynıdır? Şimdi aynı boylamdalar değil mi Rize ve Bingöl? O zaman neleri aynı olacak hocam? Yerel saatleri ne yapacak arkadaşlar? Aynı olacak. Cevabımız Adana oldu. Bitki örtüsü yıllık sıcaklık ortalaması bu bulundukları enlem ve özel konum durumuna göre değişir. Ekvatora olan uzaklıkları ve başlangıç meridyenine olan uzaklıkları ise bulundukları enlem derecesine göre ne yapar? Değişir diyoruz. Peki yerel saat hesaplamalarında nelere dikkat ediyoruz? Dünyanın dönüş yönünü bilmemiz gerekir. Dünya batıdan doğuya doğru dönüyor. Dolayısıyla doğuda yerel saat nedir diyoruz? Daha ileridir diyoruz hocam. İki meridyen arasındaki zaman farkının dört dakika olduğunu bilmeliyiz ve aynı boylam üzerinde yer alan noktaların yerel saati aynıdır diğeri e, diye e, biliriz arkadaşlar. Bunları bilmemiz yerel saat sorularının çözmemizde e, yeterli olacaktır. Şimdi bakalım, dünya batıdan doğuya doğru dönüyor. Evet, burada örneklerimiz var. Yerel saati en ileri olan nokta A noktası diyeceğiz arkadaşlar. En doğuda yer aldığı için aralarında en fazla yerel saat farkı olan noktalar en doğu noktamız ve en batı noktamız, yani A ve C noktaları diyeceğiz arkadaşlar. Yerel saati en geri olan ise en batıda olan noktamız, yani C noktasıdır diyoruz. Şurada bir örneğimiz var, buna bakalım. Boylam dereceleri verilmiş ve kırk derece doğu boylamının yerel saati verilmiş. Dolayısıyla öncelikle otuz batıdan başlayalım. otuz batı boylamı ve kırk doğu boylamı arasındaki yerel saat farkını nasıl bulmamız gerekiyor? Öncelikle ikisinin farklı yarımküreler olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani kırk derece buradan gelecek, kırk tane boylam buradan, otuz tane de buradan. Toplamda yetmiş tane boylamımız var aralarındaki Boylam farkı yetmiş çarpı ne diyeceğiz? dört diyeceğiz. Hocam o da iki yüz seksen dakika. Yani dört saat saate çevirdiğimizde dört saat kırk dakika olarak ne yapıyoruz bunu? Buluyoruz. Peki otuz batı boylamı kırk doğu boylamına göre daha batıda yer aldığı için yerel saati daha geri olacak. on dört sıfır sıfırdan dört saat kırk dakikamızı ne yapacağız? Çıkartacağız. Bu da on iki yirmi ne olacak? otuz batı boylamının yerel saati olmuş olacak. Şimdi kırk ila altmış derece boylamları arasına bakalım. <clears throat> Bunları çözelim. İkisi aynı yarım kürede, yani aralarındaki farkı alacağız. altmış eksi kırktan yirmi gelecek. yirmi çarpı dört, seksen dakika, bir saat yirmi dakika aralarında fark vardır diyoruz. kırk derece doğu boylamında e, saat, yerel saat altmış derece doğu boylamına göre daha geridir. Çünkü altmış doğu boylamı daha e, doğuda olduğu için yerel saati daha ileridir. O yüzden on dört çift sıfıra bir saat yirmi dakikayı ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Burada da saat on beş yirmi ne olmuştur? Olmuştur diye sorumuzu çözüyoruz. Evet, bir örneğimiz daha var. Iğdır'da yerel saat on altı otuz iken İzmit'te yerel saat kaçtır? İkisi de aynı yarımküre, doğu yarımkürede kırk beş eksi otuz üçten kaç gelecek arkadaşlar? on iki gelecek. Evet, on iki çarpı dörtten kırk sekiz dakika aralarında yerel saat farkı var. Dolayısıyla hemen kırk sekiz dakika Iğdır'da on altı otuz iken kırk sekiz dakika İzmit'te daha geri olacağı için e, ne olacak? on beş, on beş kırk iki olmuş olacak yerel saatimiz diyoruz. Bu şekilde ne yapacağız? Hesaplamalarımızı yapacağız. Evet, güneşin doğuş ve batış saatlerinin hesaplanması sadece belirli tarihlerde ne yapılır diyoruz, yapılır diyoruz. Ekinoks tarihleri. Çünkü gece ve gündüz süresi eşittir bu tarihlerde. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Zaten bana soruda vermiş. yirmi üç Eylül'de İzmit'te güneş on sekiz otuzda battığına göre Batman'da kaçta batar ve doğar diyor arkadaşlar. Şimdi ikisi de aynı yarımkürede olduğu için farkını alacağım. kırk bir eksi yirmi sekizden ne yaptı? on üç geldi arkadaşlar. on üç çarpı ne diyeceğiz? dört diyeceğiz. Aralarındaki yerel saat farkı elli iki. Şimdi e, İzmit'te on sekiz otuzda batıyor. Peki elli iki dakika önce mi batacak Batman'da, sonra mı batacak? Önce batacak. Çünkü dünya nasıl dönüyordu arkadaşlar? Batıdan doğuya doğru dönüyordu. Gün doğuda daha erken başlar, erken biter. Daha erken batacağı için ne yapıyoruz diyoruz burada? on yedi e, ne yapacak? sıfır sekizde, e, özür dilerim.
yirmi sekizde ne yapmış olacak? Batmış olacak arkadaşlar. Evet, yine aynı şekilde kaçta doğduğunu da hocam bulabilirsin. elli, on iki saat ileri geldiğimizde sıfır beş yirmi sekizde de doğduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Görebiliriz diyoruz. Peki ortak ulusal saat nedir? Ee, şimdi ülkeler, e, aynen ülkelerin üzerinden geçen merkez boylamının yerel saatini bütün ülke genelinde kullanılmasına biz ne diyoruz? Ortak ulusal saat diyoruz. Mesela Türkiye için yine konuştuğumuzda Türkiye kırk beş derece merkez e, boylamı geçiyor. En doğumuzda, en doğumuzda bulunan ilden yani Iğdır'dan. Dolayısıyla biz ülke genelinde üçüncü saat dilimini ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Başlangıç meridyeninin doğusundan ve batısından her on beş meridyende, yani on beş çarpı dörtten altmış dakika ne olacak? Ee, zaman farkı bir saat dilimi olarak ne yapmıştır? İfade edilmiştir. on beş ve katı merkez boylama olarak geçer. Yani on beş, otuz, kırk beş, e, işte altmış diye ne yapar? Merkez boylamlarımız gider. Dolayısıyla bu saat dilimlerini de ne yapabiliriz? Ülke genelinde kullanabiliriz. Ama doğu batı yönünde geniş olan ülkelerde tabii ki birden fazla ulusal saat ne yapılıyor? Kullanılıyor. Kanada gibi, Rusya gibi, Brezilya gibi, Avustralya gibi ülkelerde doğusuyla batısı arasındaki yerel saat çok fazla olduğu için birden fazla ortak ulusal saat ne yapıyor? Kullanılıyor diyoruz canlar. Evet demiştik hocam, e, başlangıç meridyeninin sağından ve solundan, yani doğusundan ve batısından her on beş meridyende bir saat dilimi ne yapar? Geçer demiştik. Türkiye'de ikinci ve üçüncü saat dilimleri arasında yer alıyor ama üçüncü saat dilimini ülke genelinde ortak olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanmış oluyoruz. Evet, konumuzu böylece bitirdik canlarım. Ee, güzelce tekrar edin, sorularınızı çözün, konumuzu pekiştirin. Hoşça kalın diyoruz, kendinize iyi bakın.